İslam dininin dört temel kaynağı vardır. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyası fukaha. Bunlardan birinci ve en esas olan kitaptır. Diğer üç esas bununla alakalıdır. İkincisi sünnet. Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları, buna sünnet diyoruz. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ ayetinde ifade edildiği üzere insanlara indirilen Kur'an'ı beyan etmek için, açıklamak için gönderilmiştir. Vazifesi hem Kur'an'ı tebliğ etmek hem de Kur'an'ın manalarını insanlara açıklamaktır. Sözleriyle de açıklamıştır, uygulamasıyla da açıklamıştır. Üçüncü olarak icma-i ümmet, ümmetin herhangi bir meselede evet bu böyledir diye ittifak halinde olması. Diyelim ki namaz farziyeti noktasında icma-i ümmet vardır. Bütün İslam dünyası namazın farz olduğunu kabul eder. Namaz beş vakittir. Bu konuda icma vardır. Ayet-i kerimede kitaben mevgute, belli vakitlerde diye belirtilmiş. Hazreti Peygamber bunun beş vakit olduğunu, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı şeklinde beş vakit olduğunu bize bildirmiştir. İslam dünyası yüzde seksen civarında ehl-i sünnet, yüzde yirmi civarında Şia. İki ayrı büyük koldan meydana geliyor. Ve Şia e, namazı üç vakitte kılınabileceğini söylüyor. Öğle ile ikindiyi cem ederek, akşamla yatsıyı cem ederek. Ama namaz üç vakittir demiyorlar. Onlara göre de namaz beş vakittir. Ama bu beş vakit üç vakitte kılınabilir. Burada icmaya muhalif herhangi bir durum yok ve kendi içtihatlarına göre üç vakitte cem ile kılınabileceğini söylüyorlar. Demek ki namazın beş vakit olduğu İslam dünyası çapında icma ile sabit. Öte yandan e, kıyası fukaha var. Kıyası fukaha müçtehitlerin içtihatları. Bütün meseleler Kur'an'da yer almamıştır. Kur'an-ı Kerim'de ana meseleler vardır ve anayasa gibidir tabiri caizse. Hazreti Peygamber'in sünneti bunu bir derece açıklamıştır ama Hazreti Peygamber de belli bir dönemde yaşadı. Aradan bir on dört asır geçti. Zaman değiştikçe yeni yeni meseleler karşımıza çıkıyor. Söz gelimi Hazreti Peygamber döneminde acaba saç ekimi yapılır mı? O günün teknolojisi buna müsait değil. Ayette böyle bir hüküm yok, hadiste böyle bir hüküm yok. Ama günümüzde bu türden durumlar var. Acaba olur mu, olmaz mı?
Olur. Peki e, olur hükmüne neyle varıyoruz? Ayetlerden, hadislerden e, delil getirmek suretiyle. Ve diyoruz ki Allah insanı saçlı yaratmış. Saç bir güzellik unsurudur. Bir şekilde saç dökülmüşse bu bir hastalığa benzer. Peygamber aleyhissalatü vesselama ya Resulallah hasta olduğumuzda tedavi olalım mı diye soruyorlar. Peygamberimiz buyuruyor ki evet tedavi olun. Allah hiçbir derdi indirmemiştir ki onun dermanını da yaratmış olmasın. Likulli dâin devâun, her derdin devası vardır. İlle sam, ölüm dışında. Böyle olunca bunun da tedavisi mümkünse tedavi cihetine gidilir. Din bunu reddetmez. Ve ayet ve hadislerin genel bakışı bunun yapılabileceği yönünde, yönündedir. Dolayısıyla günümüzde ilim seviyesi yüksek olan, dini iyi bilen insanlar bu gibi konularda bunun hükmü budur demeleri bu içtihat oluyor ve içtihat kapısı açıktır. Kıyamete kadar bu özelliği kendinde taşıyan, içtihat yetkisine sahip olan, o kapasiteye sahip olan insanlar yeni yeni meselelerle karşılaştıklarında bunun hükmünü vereceklerdir. Ve böylece her ne kadar olaylar sınırsız, naslar, ayet hadisler sınırlı da olsa bu sınırsız olaylara sınırlı naslardan hareketle cevap üretmek mümkün olacaktır. Yoksa İslam hukuku bazılarının zannettiği gibi donmuş bir takım kanunlardan ibaret değildir. Canlıdır, hayattardır. Nasıl ki insanın vücudu büyüdükçe deri de ona göre büyüyor, deri dar gelmiyor, elbise gibi değil. Dıştan bir elbise bize giydirilse vücudumuz büyüdüğünde artık o elbise dar gelir. Ama deri için böyle bir şey yok. Ta dünyaya geldiğimiz günden bu yana deri, deriyle alakalı onun dar gelmesi durumuyla karşılaşmadık. İslam'da bunun gibi ne kadar yeni yeni olaylar meydana gelirse bütün o yeni olaylara İslam'ın kendi bünyesinden çözüm üretmek mümkündür. Bu da kitap ile, sünnet ile, icma-i ümmet, kıyas-ı fukaha yani müçtehitlerin kıyasıyla gerçekleşmekte.